Sevgili boğalar ve bilhassa da sevgili yükselen boğalar, efendim Şubat iki bin yirmi iki yayınlarına hoş geldiniz. Evet, Şubat iki bin yirmi ikiyi konuşacağız bugün sizinle ve tabii ki klasik bir hatırlatmayla başlayacağım. Biliyorsunuz astrolojide öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen boğaysanız tam olarak doğru yayındasınız ve hoş geldiniz efendim. Şimdi önce bir iyi haberle başlayayım. beş Şubat itibariyle Merkür Retrosu bitiyor efendim. Bu önemli bir haber. Çünkü Ocak ayında bir yandan yönetici gezegeniniz Venüs'ün retrosu, bir yandan Merkür Retrosu. Zaten yorumlarda da okudum, hep bana kızmışsınız. Halbuki benim yapabileceğim bir şey yok. İki tane sosyal gezegen retro. Yani Ocak ayının çok rahat bir ay olmayacağı belliydi. Onu söyleyeyim. Hani bu gökyüzünü ben yönetmiyorum. Ben sadece tercümanıyım efendim. Fakat Şubat ayında size öyle zorlu haberler vermemeye çalışacağım. Çünkü özellikle de beş Şubat itibariyle Merkür Retrosu'nun da bitimiyle biraz galiba nefes alacağız sevgili yükselen boğalar. Hadi o zaman şöyle güzelce bir ayı masaya yatıralım. Şimdi on sekiz Şubat'a kadar Güneş Kova burcunda olacak. Yani haritanızın en tepesinde. Demek ki efendim onuncu evdeki o güneş transitiyle kariyer konuları ön plana çıkıyor. Üstelik kariyerinizde parladığınız bir ay. Kariyerinizde bir şaşanız var. Dikkat çekiyorsunuz, ön plana çıkıyorsunuz ve gündeminiz hep kariyer gibi duruyor. Ama onuncu ev toplumsal statümüzü de anlatır. Yani evliliğimizi, ailevi ilişkileri, belki de bazılarınızın ailevi konuları, ailevi gündemleri de ön planda. Demek ki kiminiz kariyerini kovalarken, kariyerle ilgili planlarını ön plana çıkarırken, kariyerle ilgili haberler alırken, kiminiz de ailevi konular, ailevi gündemlerle ön planda. Bu bazen ailede bir söz, nişan, kına da olabilir. Ailevi ortak bir karar da olabilir. Aileyle daha fazla bir araya gelmek de olabilir. Ve gelelim Dolunay'a. Efendim on altı Şubat'ta Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Tabii ki bu dolunay yirmi yedi derece Aslan Burcu'nda gerçekleşiyor. Şimdi efendim Aslan Burcu sizlerin doğum haritasında dördüncü eviniz. Bu sefer de haritanızın dip noktası. Şimdi orada bir dolunay gerçekleşiyorsa demek ki on altı Şubat civarı dördüncü ev konuları ön plana çıkacak. Dördüncü ev deyince aklımıza ne gelir? Aile, ev, yuva. Ayrıca yaşam alanınız, eviniz, mülkünüz. Şimdi bu dolunayda neler olabilir? Demek ki on altı Şubat'ta gerçekleşecek bu dolunayla beraber efendim İşte yaşadığınız yer, eviniz, yuvanız ve ailevi konular ön plana çıkacaktır. Bazılarınız da işte aileyle beraber ortak bir karar, aileden gelecek bir haber, belki söz, nişan, kına, evlilik gibi konular ya da belki mülkünüzü ilgilendiren bir gündem, ev alıyorum, ev satıyorum, kiraya veriyorum, şu bu, taşınıyorum ya da evimde bir değişiklik yapacağım. Ailevi konular ya da yaşantınızı, yani e, mülkünüzü ilgilendiren konularda bir netlik var, bir haber geliyor sevgili yükselen boğalar. Tabii ki burada aslında neyi görüyoruz bu ay? Bir tarafta onuncu evde kariyer konuları, toplumsal statünüz, öte yandan dördüncü evde o dolunayla beraber yaşam alanınız, eviniz aslında önemli bir ay sizler için. Demek ki bu ay, ay kendi hayatınızla ilgili önemli kararlar, önemli haberler, gerek kariyer, gerek yaşam alanınız, yani belki de bundan sonra hayatınızın nasıl devam etmesi gerektiğine dair bir takım konular ön plana çıkıyor olacak sevgili yükselen boğalar. Evet, şimdi on sekiz Şubat itibariyle Güneş Balık burcuna girecek. Yani sizlerin doğum haritasında on birinci evinize. on birinci ev yine kariyerin getirileri, hayaller, hedefler evi ve sosyal çevre ilişkileri. Demek ki efendim on sekizi itibariyle bir kere o kariyer konularının yanına bir de kariyer planları, hedefleri ve kariyerin daha böyle getirisel kısmı ön plana çıkıyor. Evet, iş çevrelerinde dikkat çekiyorsunuz, iş konularında parlıyorsunuz. Bazılarınızın iş görüşmeleri var. Hani bu anlamda gayet güzel aslında. Öte yandan canınız sosyalleşmek istiyor. Arkadaşlarla bir araya gelmek, biraz lak lak yapmak, arkadaşlarınızla özlem gidermek bu anlamda da gayet keyifli. Ve ne diyoruz? Hayaller, hedefler ne oluyor? Bir takım hedefler mi var? Hayal mi kuruyoruz? O hayallerimizi gerçekleştirmek mi istiyoruz? Bu gayet güzel yani o geçiş, onu söyleyeyim. Ve şimdi tabii ki bir diğer detayda ay boyu yönetici gezegeniniz Venüs Oğlak Burcu'nda olacak. dokuzuncu evinizde yükseleninize üçgen açı yapacak ve kendisine Mars da eşlik edecek. Ay boyu Venüs-Mars kavuşumu Oğlak Burcu'nda dokuzuncu evinizde dikkat çekiyor sevgili yükselen boğalar. Şimdi dokuzuncu evin konuları pek geniştir. O yüzden böyle örneklerle gideceğim ki her birinizi bir yerden yakalayayım. Yani sonuçta insan aynı anda bütün dokuzuncu ev konuları ile ilgili bir gündemi olamaz. Bunlar zaten genel öngörüler biliyorsunuz. Doğum haritanızı bilmeden yaptığımız genel öngörüler. Şimdi dokuzuncu evinizde bir Venüs-Mars transiti varsa ve sürekli de kavuşum açısındaysa Mars mücadeledir.
Venüs ise şans, fırsat, kısmettir. Bu ikisi bir araya geldiğinde güzel bir efor yaratır. dokuzuncu ev konularında insanın nasıl bir eforu olabilir? Öncelikle dokuzuncu ev inancımız, dünya görüşümüz, hayat felsefemiz, görüşler, fikirler değil mi efendim? Sanki böyle bir kendinize yeni bir dünya görüşümü yaratmaya çalışıyorsunuz. Hayata bakış açınızı mı sorguluyorsunuz? Tekrar hayatta ümitlenecek, mutlu olacak bir şeyler mi bulmaya çalışıyorsunuz? Hani hep ne deriz? Bir insanın algısı önemlidir. Algınız değiştiği anda aslında bütün hayatınızın akışı değişir. Ve sanki siz de böyle bir hayata bakış açınızı bir geliştirmeye, değiştirmeye çalışıyor gibisiniz. Şimdi dokuzuncu ev deyince aklımıza eğitimler gelir. Birçoğunuzun eğitim konularında bir takım girişimleri olabilir. Haberler gelebilir. Belki sınava gireceksiniz. Belki eforunuz bu yönde. Bu akademik konularda olabilir. Hayır, kişisel gelişim konuları da olabilir. Ne bileyim, işiniz için gerekli bir eğitim olabilir. Ve dokuzuncu ev mahkemeler. Bazılarınızın davalık konuları var besbelli. Burada bir mücadele, bir efor ve gelecek haberler var. Ve dokuzuncu ev tabii ki yurt dışı bağlantılı konular. Yurt dışı bağlantılı konularınız varsa, ne bileyim belki ticaret yapıyorsunuz, belki yurt dışına gitmek istiyorsunuz, belki çocuğunuzu orada okutuyorsunuz, bilemem. Kısacası yurt dışı bağlantılı konular, orada bir efor, gelecek haberlerde son derece dikkat çekiyor. Ve dokuzuncu ev uzaklarda yaşayan tanıdıklarımızı anlatabilir. Belki onlarla biraz iletişim, onlardan gelecek haberler, onlarla bir mücadele, bir gündem. Ve dokuzuncu ev eğer evliyseniz kontratlı akrabaları anlatır. Yani eşimizin akrabalarını anlatır. Belki onlarla bir gündeminiz var yani. Oradan bir haber gelir, bir şey olur. Onlarla diyaloglar artabilir. Hani bunlar son derece dikkat çekiyor. Şimdi ay sonu o sürekli kavuşum açısında giden Mars ve Venüs nihayetinde Plüto'yla da kavuşacak. Yani ay sonu Mars, Venüs, Plüto kavuşumu var. İşin içine Plüto giriyorsa bir dönüşüm vardır. Nihayetinde bu bir karşıtlık mı? Hayır. Kare mi? Hayır. Nihayetinde bu bir kavuşum. Kavuşumda her şey daha kontrollü gider ama sonuçta bir dönüşüm var ve biz yükselen boğalar değil mi efendim? Çok fazla değişim dönüşümden hoşlanmayız. Gerçi e, Uranüs uzun yıllardır artık yükseleninizde, siz de eskisi kadar sabit değilsiniz. Kırılımlar yaşıyorsunuz, açılımlar yaşıyorsunuz, değişime gidiyorsunuz. Şimdi bu ay sonu Venüs, Mars, Plüto kavuşumu diyor ki dokuzuncu ev konularında bir dönüşüm bekliyorum diyor. Yani bu ne demektir? Bazılarınızın eğitim hayatında, bazılarınızın mahkemelik konularında, yurt dışı bağlantılı konularda, eşinizin akrabalarıyla olan ilişkilerinizde ya da onlardan gelebilecek haberlerde, bazılarınızın dünya görüşünde, işte ne bileyim yayıncılık, sosyal medya gibi konularınız varsa belki oralarda. Hani anlatabiliyor muyum? Buralarda bir değişim, dönüşüm ay sonu sizi bekliyor olacak efendim. Evet sevgili yükselen boğalar, Bu ay benden bu kadar. Ee, Instagram'da artık faalim. Lütfen beni ekleyin, takip edin. Biliyorsunuz adım soyadım Uygur Gür. Astrolog Uygur Gur olarak ararsanız hemen Instagram'ımı görebilirsiniz. Eklerseniz sevinirim. Sizleri bekliyorum efendim. Yepyeni yayınlarda görüşmek üzere.